Yemiyor, yemiyor dediler. Yürek yemiş ki dedim. Hayır yani sen hangi canınla abime saldırıyorsun acaba? Şuursuz. Ay cidden sinir geldi bana ya. Abimin de kalıbını ama yani. Hadi karşılık vermiyorsun, kapan yüzünü koru değil mi? Sinir oldum. Ya insan gönüllü bir şekilde dayak yer mi? Ha? Resmen isteye isteye dayak yedi. Sanki bir suçu varmış da dayağı hak ediyormuş gibi.
Hadi amca. Anlat bana. Ne oldu da böyle oldu? Neye, kime sinirlendin sen? Cenk bir şey mi yaptı sana? Vur lan! Vur! Vur! Vur lan vur!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakınız.
Ne yaptığını biliyorum. Buna neden izin verdiğini biliyorum. Ve bu beni öldürüyor. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Ne yaptı Cenk sana? Ağır bir şey mi söyledi? Dalga mı geçti oğlum seninle? Sen bir şey yanlış mı anladın? Nedim? Ne yaptı sana oğlum? Söylesene, ne yaptı?
Cemre onun kızlarından değil. Cemre onun değil. Benim. Cemre benim.
Allah aşkına susma. Seninle ilgisi var mı diyorum.
Anne kafamı bile toparlayamıyorum artık. Benimle ne ilgisi olabilir ki?
Kızım böyle abuk sabuk şeyler. Bak çok üst üste oldu. Benim huzurum kaçtı artık.
O kadın bunu yanına bırakmaz.
Ne kadını şimdi? Ben gençleri diyorum, oğlanları.
Çok büyük şeyler var. Üçünün arasındaki şey çok büyük.
Ağzının içinde geveleyip durma. Sen de takmışsın kafayı kadına. Kadın bizi burada istemiyor işte. Onun yerinde olsam ben de bizi istemezdim diyeceğim şimdi ama. Tuhaf olacak.
Tuhaf olan onlar. İkisi de. Anne oğul. Adam resmen gönüllü dayak yedi. Gözümün önünde zorla dövdürdü kendini.
Ay ben de diyorum ki benim kukumav kuşlarım nerede? Ay ne olaylı geceydi ama. Sakat oğlan esas oğlana saldırıyor falan. Sebebi neydi ki acaba?
Kızım sen yanında değil miydin Nedim Bey'in? Ne oldu da aniden fırladı gitti saldırdı çocuğa? Sen niye engel olmadın?
Ay anne ben anlamadım ki. Ben en son yemeğini yediriyordum. Yemek yere döküldü. Onu temizleyeyim dedim. Sonra bir baktım. Tekerlekler fır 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 dönüyor. Vallahi en son camdan dışarıya bakıyordu. Artık ne gördüyse.
Cenk Bey haklı.
Ne haklısı kızım, ne diyorsun sen?
Benim Agah Bey'le konuşmam lazım.
Ne konuşması bu saatte Cemre?